Arkadaşlar videodan önce yaptığımız bir şey. Bu aske. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, koskoca bir hayvan evcilleştireceğiz.
Bu Gonto.
Dev bir hayvan. Şunu evcilleştireceğiz. Bu yirmi seviye.
Oha karşı adaya kadar gitmiş.
Onu öldüreceğiz. Seviye atlamak için. Biz şunu evcilleştireceğiz. Bakın kaç seviye. elli seviye.
Evcilleşir mi?
Aha. elli seviyelik Bronto'muz hayırlı olsun şimdiden. Ha, şimdiden. Carboniums maması seviyor arkadaşlar. Buraya koyarım. Böyle yapılıyor mamada işte.
Kendini fırlatsana buradan.
Önceki videoda izleyenler varsa koca ayak evcilleştirdik. Bugün de Bronto evcilleştireceğiz. Tablomuz yeni. Mis gibi. Tavşan. <laughs> Şimdi Carboniums maması yapmamız lazım. Çünkü bende iki tane var. Bakın. Bundan yapmamız lazım. Öncelikle kurutulmuş lezzetli et lazım.
Ve yumurta.
Sonra pardon. Ee, Carboniums yumurtası turuncu böyle. Bakın.
Turuncu siyahlı.
Böyle. Sonra e, dodo mamasıyla neredeyse aynı gerisi. Sonra lif, sonra mejo meyvesi ve havuç. Bir tane istiyordu değil mi?
Evet.
İki tane falan istiyor.
Mejoberry iki istiyor.
Lan gitmiyor. Ve ay pardon, su da lazım.
Su.
Lan suyu unuttuk. Arkadaşlar tarlamız da var böyle. Mısırımız var burada. Burada pat ay, e, havuçlarımız. Burada narko meyvelerimiz. Burada da. Ve burada da limonlarımız. En çok limonum var. yüz kırk dokuz tane.
Ya patates tohumu var.
Yapacağım onu. Bir tane daha havuç yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Hı. Kapalı. Kapattım. Şimdi yapabiliriz mamayı. Kömür almamız lazım. Geri koyabiliriz.
Kalsın on dört tane. Şimdi mamamız olsun. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamamız oldu. Mamamız bu şekilde. Gördünüz zaten daha
Üç tane karbonat maması yeter. Çünkü on x balsam vereceğiz.
Evet. on x balsamla elli seviyelik.
Bronto'muzu evcilleştireceğiz.
Evet. üç tane mamayla. Ee, yanıma birazcık da narkotik alacağım. Uyanabilir çünkü. on sekiz tane alalım. Ben bayağı bir doldurdum narkotikleri.
Gorille gitsene.
Şimdi Pterodon'la mı yoksa Argentavis'le mi gitsek?
Argentavis tabii ki de.
Bir de ee, düzgün bir yerde bayıltmamız lazım. Suda bayıltırsak Megapirna falan gelebilir. O yüzden şu dağa çıkalım bence.
Vurup daha kaçır bence.
Hmm. Raptorlar da doğuyor burada şimdi.
Hmm.
Neyse. Buradan bir vurmaya başlayalım. Baksana Sarco var hemen. Hemen Sarco doğmuş. Onu buradan vurabilir miyim?
Hmm. Bence sadece öl.
Onu bir alalım arkadaşlar. Sarco'yu bir alalım, sıkıntı çıkartır yoksa. Diloları da alalım. Çünkü dilolar da yiyor bildiğiniz gibi. Alalım mı direkt hayvanımızı?
Sadece'nin yanına at.
Aldım mı? Alamıyorum. Yahu. Niye zıplıyor? Ben niye ayağımı alıyorum ki, yere oturup vurayım. Cesedi de yiyeyim mi?
Kilo süresine gelmişiz bu arada.
O zaman lazım.
Bize sorun çıkarttırırlar.
Arkadaşlar Argentavis'in özelliğini de bilmeyenler varsa bir ceset yediğinde e, can, otuz saniye falan canını dolduruyor.
Canını dolduruyor otuz saniye.
Galiba otuz saniye. Sarco'yu da bir öldürelim arkadaşlar. Sonra Bronto'muzu evcilleştirelim. Kaybetme. Vuramıyorum. Onu çıkalım. Aha vurdum. Yüksek seviye galiba.
Herhalde
Canı üç bin. Kaplumbağaya.
üç bin mi?
Ay üç bin diyorum ya. Şaşırdım. Pardon.
bin üç yüz.
Allah kaplumbağa dedeni öldürdü. Gelsene. Uğraştırma gel. Gel. Gel gel gel.
dört üç beş level.
Arkadaşlar bir de şu Stego'yu da evcilleştireceğiz. yetmiş seviye.
İlerleyen bölümlerde.
Hı hı.
Şunun cesedini yiyelim de suya girmeden.
Ama Onyx balsam ne kullanmak son kalan?
Hı. Önce steak koyayım.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Önceki hayvanlarda kullanmadım ama ee, yatak koyup uyursanız hayvanların yemeği sıfırlanıyor. O yüzden de çok hızlı bir şekilde evcilleştirebiliyorsunuz. Ben o taktiği yapacağım hazırda akşamken. Bir yatak.
Bir de duvar işte.
Duvar mı?
Yani söyledim. Neydi?
Aslında narkotik almamıza gerek yokmuş.
Yer. Yani.
Bu taktiği yapacağımız için tek de evcilleşecek.
Şu delileri öldürelim üstünü çıkalım.
Biraz daha zaman geçsin bence.
Bence de.
Evet, şu an uyuyamıyoruz zaten. Birazcık daha etrafı temizleyelim. Bak mesela Sarco doğmuş. Benim Yunus'uma saldırıyor galiba. Gel gel. Gel. Gel gel. Vurma lan. Ben kime vuruyorum oğlum? Kime vurduğunu vurduğunu farkındayım. O sekseni seviyor.
Sen ne vuruyor? Tarih öncesi.
Ha, direkt bana seviyor dersin. Dur Argentavis dur. Ben alırım dur.
Tek yer şu an okumuşlar.
Kahverengi gözlü dur. İsmi nedense kahverengi gözlü çünkü.
Çünkü gözleri kahverengi.
Sıç. <laughs>
Sen sıçtın.
Argentavis desin.
Aynı anda sıçtın.
Neyse bu konuya girmeyeyim. Şunu kessek mi ya?
Yani, ama bunlar ya arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar. Ama onu görmez herhalde.
Görür bence.
Ben bunu Pterodon'la alayım o zaman. Pterodon'la bug var ya.
Hı hı. İki vuruşta öldürür neredeyse bakla.
Goril de bug var mı acaba?
Yoktur.
Dürbün açıkken vuramıyoruz ama özel güçleri kullanabiliriz. Mesela bunları.
Çok attı.
Ama Pterodon'u bayağı güçlü aslında. Bak görmedim. Her Mega Pirna. Mega Pirna gelsene.
Çürüdü bile ya.
Yok oğlum yedim ben.
Omurga çıkardı.
Envanteri yere düş. Gelsene sizi bir temizleyeyim.
Peçeteyle silsene. Temizleyeyim diyorum.
Ya etrafı, etraftaki vahşi hayvanları öldüreyim dedim.
<laughs> Şaka yapmasak olmazdı yani.
Yani başka tehlikeli hayvan yok.
Kazanın dibine kim bandı?
Su koli.
Nereden?
Çünkü koli var. Arkadaşlar şimdi yeterli e, karanlık oldu galiba. Yeterli şu an.
Argentavis.
Vis. altmış tane bayıltıcı okum var. Yeter, yeterli bence. Çünkü Dododex'te şey istiyor.
Abi Argentavis'in sonunda vis olmasaydı ne gelirdi?
Heh. Argentaurus. Rus geliyor.
Vis yerine ne koymak isterdin?
Rus. Argentaurus.
Ne?
Argentaurus.
Amına koy.
Rus. Argentaurus diyoruz. Argentaurus. Gece oldu ya. Neyse.
Kısarsın işte.
Duyulmamış.
Ben biliyorum.
Ya kes. Arkadaşlar e, ben birazcık bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar e, şu an yeterli e, havadayız herhalde. Şunu atalım da. Şimdi bayıltmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burayı hızlandıracağım çünkü çok yavaş bayılacak eminim. İnşallah da buraya çıkamaz. Bence çıkamaz. Karnından karnından gider. Çıkamaz ya. Değil mi?
Herhalde.
Kafasına, kafasından vuralım da hemen bayılsın. Uyuşukluğu e, yedi bin sekiz yüz galiba. Hemen kaçma lan. Daha yeni başladık. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun oğlum? Daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Sen kimi kandırıyorsun lan? Ado Baba Piro'yu kimse, kimse dinlemez. Ne diyorum lan ben? <laughs> elli seviye. Lan çıkıyor mu? Çıkıyor vallahi. Çıkma lan. Tipe bak tipe. Lan aşağı düşürdü beni. Bu Allah belanı.
Çok yemedin ya.
Argentavis saldırıyor mu şu an? Gelsene Argentavis.
Neden kim dedim?
Lan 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 lan. Bu çıkacak buraya.
Yine gösterirsen tabii çıkar.
Kaç kaç kaç. Çıkma lütfen. Çıkma. Aha. Çok iyi yerde durmuşsun kanka.
Bence ölür burada.
Bir daha o hatayı yapmayayım. En azından suya doğru gitmez. Şu tarafa gider. Ya nereye kaçıyorsun? Kimi kandırıyorsun sen ya? Bak bak. otuz yedi tane kaldı lan. Yetmeyecek galiba.
Kafasını gösterirsen.
Yok yok, karnından da kafasıyla aynı baygınlar.
Hmm.
Bakalım. Tamam.
Birkaç tane daha lazım.
Şimdi kaçması lazım. Bin kaldı. Yavaş yavaş vuralım da çok can gitmesin. Hop kaçıyor.
Şimdi bayılacağım.
Argentavis gel.
Bayıl bakalım. Allah. Çok canımız gitti bu video. Lan. Dur dur suya gidecek, suya gidecek. Ya hayır. Suya gitme ne olur.
Vurmalısın.
Biliyorum zaten. Koş koş koş. Aha bayıldı. Çok güzel. İnşallah bir şey vurmaz orada. Tehlikeli bir şey var mı Dilo gibi? Lan oyundan attı. Arkadaşlar oyundan attı ya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar e, oyun açasın geliyor.
Durdurup aç.
Arkadaşlar oyun açıldı. Yani açılıyor. İnşallah bayıldığı zamana denk gelir. Yoksa sövebilirim belki. Tuzaksız çok zor ya. Aha. Nereye düştük? Ta vurmadan önceye düştük ya. Neyse hızlandırayım burayı, hiç konuşmayayım o zaman. Arkadaşlar ben bayıltmaya başlıyorum. Ya o zaman suya kaçacak ki bu. Bu sefer hata yapmayacağım çünkü.
Kovmamız lazım.
Neyse direkt direkt evcilleştireceğim direkt. Dur Argentavis dur. Lütfen Mega Pirina gelmez. Mega Pirina gelmezse çok iyi. Şu an açlığı sıfır olması lazım. What? Dur. Ya çalışmıyormuş bak.
Mega Pirina.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Dur önce bir yedirek. Aha direkt yedi tekte. Lan iki tane istiyor bu. İki tane, iki tane de evcilleşir ki bu.
Ha.
What? E Dododex'te iki tane, üç tane yazıyordu. What? Neyse bu evcilleşene kadar bari e, eğrini yapalım. Üç tane olması lazım.
Doğru.
Bu nasıl iş lan?
Birazcık yavaş yese bu.
Dododex yalan mı?
İkimin dur da bu arada.
Diyeceğim. Eve bir gidip eğrini yapalım. Eğri neler istiyormuş bir bakalım. Eğrini açmadım mı ben?
Evet.
Açtım.
Açık değil demedin mi?
Ben açtım.
Hmm.
Ha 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 ha.
Eğrini şimdi açtım arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum. Açtım diye hatırlıyorum.
Ha, bana dediğinden hatırlıyorum.
Açık. Kesin yapabiliyoruzdur. Bakalım. Nerede lan? Heh. Metal ve deri yok. Arkadaşlar süremeyeceğiz galiba. Metal toplamam lazım. Şu an evcilleşmiş olması lazım.
Bu arada tümüne dur de.
Dedim.
Neden bu bizi takip ediyor?
Dedim oğlum. Şu an evcilleşti herhalde arkadaşlar. Evet, evcilleşmiş. Gel bakalım dev bronto. Evet arkadaşlar, devimiz evcilleşti. Şunun büyüklüğüne bak.
İsmini ne koyalım?
Dev otobur. Ya da yıkıp geçen.
Bence yıkıp geçen.
Yıkıp geçen bin.
Geçen üç bin.
Evet, üç bin daha çok yakışıyor. Kaç milyon canı var acaba? Nerede? Kaç bin canın var? yedi bin.
Ve yetmiş dört level. Evcilleştirdiğinde kaç level'dı?
Bilmiyorum ki. Şunu alsam mı diyecektim. İçine meyve koyacağım da meyvem yok.
Monkey'le topla.
Meyvem var. Onu da veremem. Arkadaşlar hayvanımız evcilleşti. Ben çok sevmedim canını ya. Canı kötü çıktı. Ağırlığı, ağırlığına bak.
Şuş. Bunu herhalde bir iki kişilik biniliyordur.
bin sekiz yüz. Oo. <laughs> Bu nasıl çıktı lan? Daha büyük olması lazım.
Titanic'i göreceğiz.
<laughs> Bir Titanosaurus. Gel gel. Takip et. Dur ıslığı çalsam toplar mı? Eşya toplamayı etkinleştirsem. Toplar mı? Bence toplamaz. Bakalım. Toplayacak mı? Hiçbir şey yapmıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu eve götüreyim. Zaten ev burada. Ben birazcık metal toplayıp geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, eğerini yaptık. Şimdi sürelim. Nasılmış brontomuz? Arkadaşlar Ark'taki en saçma şey bu. Bakın. Biniyoruz ya. Buna tek kişi biniliyor. Bu nasıl iş işte? Oha, çok güzel. Bir de ekrana sığmıyor. Bir dakika, ekranı büyütmem lazım.
Ee, tamam. Böyle. Oha! Çüş.
Meyve kasma taktiği.
Bu nasıl bir meyve kasma? Oha! Bu ne? Meyve toplayıcı üç bin mi bu?
Evet. İsmini daha koymadık.
Şurada çok fena Şurada çok fena bitkiler vardı. Nerede? Hepsini...
Mısko.
Aha. Oha, oha. Bence buna bir hız basalım. Çok yavaş. Sevinmesi nasıl? De bir tane hayvanın sesine benziyor.
Kaplumbağa dediğini.
Evet. Kaç vuruyor? Mesela ya da bir özelliği var mı? Yok, bir özelliği yok. Ha dur şöyle bakalım. Bir dakika. Ekranı bir büyütelim. Yok, hiçbir özelliği yok. Şimdi kaç vuruyor ona bir bakalım. Ama vuramıyoruz. yedi yüz elli canı var. Bir tane vurdum. altı yüz canı kaldı.
Yani yüz elli vuruyor.
Kötü. Lan. Tilki alacak mı bunu? O kadar da değil yani. Koskoca şeyi de alamasın tilki.
Dondum.
Böyle bir gidelim.
Burada Bronto'muz yirmi dört level artmış. Bir de bir level bastım.
yetmiş beş seviye. Arkadaşlar Bronto bayağı güzel. Net evcilleştirin arkadaşlar. Net evcilleştir.
Meyve sorununuz varsa evcilleştirin.
Bir de saman.
Ve odun.
Yok, odun çok toplamıyor.
Lif.
Oha, odun çok topluyormuş yani. O kadar da değil.
Ne san? Lif toplamıyor lan.
Lif, lif hiç toplamıyor. Arkadaşlar Bronto'yu net evcilleştirin.
Odun veya meyve sıkıntınız varsa yüzde yüz gideriz.
Hı hı. Neyse arkadaşlar, videoyu artık bitirelim. Bir dahaki videomuzda ne olsun yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.